on dört Mayıs'ta yalnızca Cumhurbaşkanımızı seçmeyeceğim.
Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek.
Yavrumun, gözümün nurunun geleceğini seçeceğim.
Söz, söz.
Diğer tüm çocuklarla eşit şartlarda, ezilip büzülmeden, küçümsenip dışlanmadan, dimdik durmasını seçeceğim. Adil bir dünyada korunup kollandığı, şiddetin ve öfkenin ona dokunamadığı bir hayat seçeceğim.
La la lay la lay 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 la la lay. La la lay la lay la la lay.
Okuluyla ilgili içimin hep rahat olduğu bir sistemi seçeceğim. Yavrum, bu anneler gününde bana ne hediye alacaksın diye düşünme.
La la lay la lay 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 la la lay.
Çünkü bu anneler gününde sana hediyeni ben vereceğim.
La la lay la lay la la lay.
Geleceğini. Hayat karşına iyi insanlar çıkarsın yavrum.
Sana söz yine baharlar gelecek.
Anneler seçecek.